Selam arkadaşlar, bugün tung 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 tung. Ay ben yanlış yaptım. Yanlış dünyaya girdim. Yanlış dünyaya girdim. Bir dursanıza, ben dünyayı değiştirdim. Evet, dünyayı değiştirdim şimdi. Şimdi tung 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 sahuru çizmeye çalışacağız. Yani yapmaya. Şuradan bir tane benim karakterim o yalnız. Hemen şöyle blok alalım. Turuncu. Şöyle. Şu bence iyi. Ya da şunu mu alsam? Evet, bu daha iyi. Şimdi şöyle ayakları var. Ya bu çok uzun oldu ayağı, olsun. Oğlum tam renginde seçmişim ha. Oğlum şu kadar bir ayağı var sanırım. Aynen. Lan ben fotoyu hatırlamaya çalışıyorum. Fotoyu şuraya koyacağım zaten. Bir yere. Siz görürsünüz. Ama ben fotoyu hatırlamaya çalışıyorum abi. Bir dursanıza, ben fotoyu baktım şu an. Oyuna geri gene geliyor. Zaten oyundaydım. Evet, oyuna devam edebiliriz. Şimdi şu önlerde bir şey varmış. Şu önlerinde. Evet, şöyle bir şey varmış. Fotoya bakarsanız siz de anlarsınız. Şimdi bize bir tane daha turuncu şöyle bir şey gerekiyor. Şu da gerekiyor. Evet. Şu da gerekiyor. Şunu şuraya koyacağız. Ay çok iyi ayak oldu maşallah. Evet şimdi. Şuradan tung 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 tung. Al sana tung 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 sahur işte. Lan niye böyle işlerle uğraşıyoruz anlamıyorum da. Ya akım işte. Ya, aman akım diyorum ya, brain rot. Oha güzel oluyor lan. Bir şey diyeceğim, ben çok benzer yaptım ama. Oha ben berbat bir şey olacağını zannediyordum. Ama neyse. Şimdi şurada bir tane kafası var. Kafasına bakıp geleceğim bir durum. Kafasına baktım. Kafası biraz değişik. Ama olsun. Lan benim yapım nerede? Heh. Şimdi şu alt çene diye adamın çenesi var. Şöyle. Dur yanlış koyduk. Şu şöyle, şunda şöyle çenesi var adamın. Ama böyle uzuyor he.
Sonra direkt zaten devam ediyoruz. Turuncu beton. Pardon, turuncu şey koysak daha iyi olur. Turuncu tertotokata. Zaten biraz şey. Şimdi şurada bir tane kafası olması gerekecek. Şurada zaten ağzı var. Ağzını şu ilk katmanda, pardon, şöyle yapalım o zaman. Şöyle bir tane siyah blok alalım. Siyah. Siyah yün, siyah tertoka, siyah beton. Şimdi şuradan evet. Buradan bir tane ağzı var. Sonra devam ediyor işte şuradan. Oha, ağzını yaptım. Evet, burada biraz daha açılıyor gene. La Happy Meal'a benzedi. Aha, bir sonraki bölümde Happy Meal de yaparız belki. Hani şu Minecraft. Lan bu ne oğlum? Bu iyice tung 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 sahur değil de.
Tung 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 mu?
Evet işte sonra tun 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 sa. Ya bu pandaya benzedi. Turuncu panda. Neyse, belki gözlerini yapınca daha güzel olur. Şimdi burada çok daha çok açılıyor. Bak şurada bir yerde gözü olması gerekiyor. Şurada işte gözü var. Lan bu ne oğlum? Gece görsem altıma sıçarım yemin ediyorum. Lan bu ne? Al sana tung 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 işte çok baba firo yap. Allah'ım yarabbim. Bu ne oğlum ya? Hay benim yapacağım işe. Oğlum bu ne lan? Ya 500 yıllık uğraşla bunu yapabildim. Bari ellerini de yapsak sopasını da yaparız. Şimdi şuradan bir el çıkıyor. Evet, şuradan bir el çıkıyor. Sonra şöyle tak. Sonra sopası çıkıyor bir de. Görüyor musun?
Al sana tung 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 sahur işte. Oha, yeni bir şey çıkarttım. Dur şuraya da bir tane Ramazan davulcusunun şeyini ekleyelim. Yeni bir brain rot çıkardım lan. Çok mutluyum. Bu da Ramazan davulu. Evet, şuradan da Ramazan davulunu da yaptıktan sonra al sana şey işte. Aha, al bitti. Bunun evinde içinde de yaşarsın ha. İyi ev. Lan ne oluyor lan? Abi nefes mi aldın? Aha. İsmini açıklamaya bıraktım bu arada. Bırakacağım yani. Hemen gidip şey yapmayın. Bu karakterin ismini açıklamaya bırakacağım. Hadi bay bay. Çok kötü bir tasarım oldu ama bay bay.